Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aşırı hasta, aşırı yorgun, aşırı bitkin ve uykusuz olan ben yine de yılmadan oyun oynamaya ve size içerik üretmeye devam ediyorum.
Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Bunun karşılığında sadece bir kere beğeni, bir de isterseniz abone olabilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu ne? Bugünkü videomuzun konusu soru cevap. Sizin için ve sizin sorduğunuz on tane soruyu elimden geldiğince, dilim döndüğünce cevaplamaya başlayacağım. Hazırsanız başlayalım ki. Hüseyin Aslan. Abi merhabalar. Bir şey, bir şey soracaktım. Şef donanımında ekipmanları mavi yaptıktan sonra tasarım planı istiyor. Sert alaşım ve cilayı başka bir şey için kullanacak mıyız? İleride zamanlar, ileri zamanlarda. Hasan kullanacağız.
Nothing is beyond the right method.
Şey Hüseyin pardon. Hasan'la Hüseyin'i karıştırdım.
Even death. <laughs>
Hemen şuradan bir saniye abi. Donanım. Ben en son şundayım. Yani Yıldız'dan sonra tekrar bir seviye daha atla-, atladım ben. Yani epey'e geçtim Ender'den. Büyük ihtimal yine şunların birinde tam emin değilim. Cila ve alaşımı kullanacağız. Onları biriktir beklet. Yani ileriki zamanlarda tekrardan kullanılıyor. Çünkü sadece tasarım planı bayağı zorlar insanı. İleriki zamanlarda yine işe yarayacak. Umarım soruna kısa ve öz bir cevap olmuştur.
Okay.
Yorum için teşekkürler, selamlar. Şansım olsun. Severek izliyoruz. üç yüz altmış, üç yüz seksen altıdan selamlar. Şansım olsuna ve tüm üç yüz seksen altı sunucusuna, beni izleyen herkese selamlar. Teşekkürler yorum için. Şansım olsun. İlyas Acar. Reis bu çadırdan gelen askerleri iki bin olunca terfi ettirin diyorsun ya, onu bir detaylıca anlatır mısın? Neden iki K olunca terfi ettiriyoruz mesela? Şimdi şöyle anlatayım. Bu hafta sonu bir konuğum var. O daha iyi biliyor. Onu, o da anlatır da ben kısaca anlatayım. Şimdi bunu iki bin yapıp basmamızın sebebi şuradaki, mesela şuradaki birlik eğitliyor ya. Bu tarz etkinliklerde puan kasmak ve ekstradan havadan asker kazanmak. Onda nasıl yapıyoruz? Abi haritayı açıyoruz. Şu anda büyük ihtimal benim görevim yok da. Bilgi görevine girdiğinizde şurada küçük sarı veya mavi çadırlar oluyor. Fark etmez. Tıklıyorsunuz. Kurtarma görevi direkt gidiyor. Oradan birkaç tane asker kurtarıyor. ellişer tane herhalde. Onları kurtardıktan sonra bir puan veriyor size. Küçük böyle iki bin, bin beş yüz mü iki bin mi o? O önemli değil. Sonra her görev aldığınızda elli yüz elli yüz birikiyor. Hemen gelelim şeyimize. Asker yetiştirme yerimize. Şimdi abi o gelen askerler beşinci seviye, yani şunlar. Normalde benim, şunu hemen hızlandırayım size göstereyim. Normalde T on askeri basmak için sekiz yüz altmış beş tane istiyor. Keza T dokuz da öyle. T beş de öyle. Yani sekiz yüz altmış beş. Burası diyelim bin beş yüz. bin beş yüz tane asker topladınız. Buna basıp direkt terfi et dediğinizde burada bin beş yüz olarak çıkıyor. Yani havadan asker yetiştirmemiş oluyorsunuz. beşinci seviye asker yetiştirmemiş oluyorsunuz. Direkt görevden geliyor bin beş yüz tane. Bir de buradan direkt bin beş yüz taneyi aynı sürede eğitiyor. Yani ben de normalde kaç saat? sekiz saat mi?
on üç saatmiş. Yani bura bin beş yüzde olsa yine on üç saatte eğitiyor. Bunları biriktirip dediğim etkinlikte kullanırsanız yani yedi yüz tane askerin, bir saniye, sekiz yüz altmış beş tane asker altmış beş K güç veriyor size. Siz düşünün yani neredeyse iki katı altmış beş K yüz yirmi K size ekstradan güç verir. Anlatmak istediğim buydu. Hem havadan asker kazanırsınız iki bin tane, hem de etkinlikte fazladan iki katı güç kazanırsınız. Puan da kasarsınız. iki katı güç de kazanırsınız. Bu yüzden terfiler önemli. Ha şöyle de olabilir. O askerlerden toplarsınız görevde, bilgi görevinde. Buradan da bunu basarsınız. Atıyorum beş bin tane bastınız. Etkinlik gününe kadar. Etkinlik günü geldiğinde tam darbeyi vurursunuz. Yani o güne güçleri biriktirip o gün tüm güçleri basarsınız. Etkinliği daha çabuk geçersiniz. Öyle de olur. Etkinlikte puanı kasmak için bu taktik önemli. Umarım anlatabilmişimdir. Şunu tekrardan basayım. Sizin sayenizde sekiz yüz altmış küsür tane daha askerim oldu. İlyas'cığım, yorum için teşekkürler. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım izliyorsundur. Mehmet Y L D M yirmi beş otuz sekiz. Kendisine selamlar. Abi eyalet bir de Evil Loncası'nda bir tane kız var. Kırmızı fırın dört ana hesabı. Şu an onunla konuşma şansın var mı? Eğer linkini veya ismini gönderirsen, gerçi ben de bulurum da bir teklif ederim. Konuşmak isterse konuşuruz. Yayına da çıkarırım. Gelmek isterse. Yaparız yani. Ben bu, bu tarz şeyleri severim. Oyunu bilen kişilerle konuşmayı. Hemen geçelim. Sakin Emre kırk beş doksan beş. İlk başlayan oyuncular için elmas nereye harcamalıyız? Onunla ilgili video çeker misin? Peki beyler için. Şimdi abi ilk başlangıçta olsun, şu anki halinde olsun. Elmas iki yere harcanmalı bence. Birincisi V I P. Şuradan V I P alabilirsiniz. V I P aşırı derece önemli. İkincisi Çarkıfelek. Şu anda etkinlik yok. Çarkıfelek'ten size bayağı bir kahraman var mı etkinlik yok. Çarkıfelek'i harcayacaksınız. Biriktirip Çarkıfelek'i harcayacaksınız. Size kahraman parçası veriyor. Normalde bulamadığınız kahraman parçalarını oradan alabiliyorsunuz. Üçüncüsü V I P'in bir aylık olanı on bin elmasa oluyor. Bunu aldığınızda mesela benim V I P yedide şunları veriyor her gün. İkişer tane kitap, bir tane de genel kahraman yükseltme veriyor. Bunlar da önemli. Başkasında nereye harcayabilirsiniz? Geçici olarak bonusları harcayabilirsiniz. Atıyorum savaş olduğunda, savunma olduğunda, etkinlikler olduğunda bonusları harcayabilirsiniz. Ama önceliğimiz V I P ve şey çarkıfelek. Bu ikisini harcayın. Biriktirip o zaman harcayın. Ben hep öyle yapıyorum. Çünkü başka diğer her şey bir şekilde başka yerlerden bulunuyor. Ham maddeymiş, hızlandırmaymış kesinlikle harcamayın. Zaten mağazada elmasla alınan şunlar var, işe yaramaz. Bir de elmas mağazası var. Buna da işe yaramaz. Şu an aklıma gelen ikisi, ikisini alın. Nusret sıfır otuz iki. İyi akşamlar abi, senden bir şey soracağım. Şu anda olduğum eyaletten çıkıp başka bir eyalete gidebilir miyim? Lütfen gördüğünde cevap yaz. Nusret selamlar. Yorum için teşekkürler. Şimdi abi şu anki sistemde herhangi bir eyalet değiştirme yok. İleride de gelirse Bir yani mesela S V S karşılaştırmalarında, eşleştirmelerinde size yakın eyaletler geliyor ya, güç yakınlığı veya Dökümhane Savaşı'nda gücünüze yakın hangisi ise o, o geliyor. Bunda öyle olur. Çünkü yani birinci eyaletten en güçlü bir adamın son eyalete ışınlandığını düşünsenize, tüm eyaletin içinden geçer yani bir kişi. O yüzden bir güç, güç eşitliği olması lazım. Yani komşu eyaletlerinizde ışınlanabilirsiniz en fazla. Oradan oraya, oradan oraya atlayarak gidebilirsiniz büyük ihtimal. Ama şu anda herhangi bir eyalet değiştirme yok. İleride gelecek diye duymuştum ben. Cem X R D. Arkadaş eklemeyi nereden yapabiliyoruz? Hemen göstereyim Cem. Mesela chatten... Dur lan. Chatten yapmak istiyorsan direkt arkadaşın üstüne tıklayıp arkadaş ekle diyorsun. Harita üzerinden yapmak istiyorsan yine arkadaşın üstüne tıklayıp resmine tıklayıp arkadaşlar deyip onayla diyorsun. Direkt arkadaş olarak eklensin, onu onayla ekliyor. Tabii o karşı kişinin gö-, e, onaylaması gerekiyor. Arkadaş ekleme de böyleydi. Kardeş, teşekkürler yorumun için. Yaman Bey şu yorum yaptı. Abi pro oyuncu ile video yapacak mısın? Sami Hoca ile görüştüm ben. Tekrar yaparız demişti. Ben müsait olamıyorum. Aşırı derecede hem hastayım hem de çalışıyoruz, sayım yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Çalıştığım yerde biraz yoğunluk var. Bir bu, bir de diğer bir arkadaş daha var. Onunla da görüşeceğim. Hafta sonu müsaitim abi, görüşelim demişti. O da bayağı bir sıkı oyuncu yani. Ben saygı duyuyorum. Köyü para harcamadan geliştiriyor ama sıralamada çok çok yüksek kişilerle beraber etkinliklerde sıralamaya giriyor. Bazen birinciliğe oynuyor, bazen ikinciliğe, üçüncülüğe eyalette. İttifakta değil, eyalette. Ayavon'da olsun, Çılgıncıoğlu olsun. Hepsinde birinciliğe oynuyor. Taktikleri bayağı iyi biliyor yani. Ona da rica ettim. Tamam gelirim abi dedi. Onu da alacağım. Bekleyin. Sorularınızı hazırlayın. Canlı yayın yapabilirsem inşallah sorabilirsiniz. Yapamazsam da siz Instagram'a mı yazarsınız? Benim Instagram'ıma. Veya bu videonun altına yorum olarak mı yazarsınız? Ben bu şekilde liste yaparım. Kendisine sorarım. Yaman Bey teşekkürler yorumun için. Sana da selamlar. Ercan P U B G. Mehmet Arı bir de eyalette, eyalete geçme şansım oluyor mu ışınlanma için? Sanırım buna cevap vermiştim ben. Aynen. iki, iki önce. Ercan P U B G'ye de selamlar. Yorum için teşekkürler. Recep Sarıoğlu. Abi ben yüz on dokuz sunucusundayım. Niye bize gelmiyor yeni kahramanlar ve ya etkinlikler? Şimdi oyunda kahraman veya etkinlikler ilk önce birinci sunucudan başlar. Çünkü niye birinci sunucudaki oyuncular eskimiştir. Rutine bağlamıştır. Onların güncellenip yeni heyecanlar katılması gerekir. O yüzden birden başlar. iki, üç, dört, beş diye gider ya da veya bir, iki, üç, dört, beş, altı onu tam bilmiyorum. Ama birden başlayıp ileri doğru gider. Benim tanıttığım bir etkinlikse ben altmış dokuzdayım. Size de gelecektir yani sonradan. Mutlaka gelir. Recep Sarıoğlu'na da selamlar. Yorum için teşekkürler Recep.
Başka kalmamış soru. <laughs> Neyse gençler, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım sorduğunuz sorulara cevap verebilmişimdir. Bu ve buna, buna benzer Whiteout Survival ile alakalı daha fazla video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Dediğim gibi çok kısıtlı bir zamanım var. Elimden geldiğince içerik de üretip sizi boş bırakmamaya çalışıyorum. Umarım siz de keyif alarak izliyorsunuzdur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.